I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a.
Merhaba arkadaşlar, Gülsümün El Emeği kanalına hoş geldiniz. Sizinle yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Size bu defa renk geçiş modelini göstereceğim arkadaşlar. Rengarenk örebileceğiniz renkli modellerde şöyle geçiş işlemi var. Böyle bakın, bunu nasıl yaptığımı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bakın şöyle her renk aralarında böyle güzel duran bir işlem. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi bunu nasıl yaptığımı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar istediğiniz kadar ilmek alıyorsunuz. Şu düz sırayı bir sıra düz bir sıra ters örüyorsunuz arkadaşlar. Kaç sıra yapmak istiyorsanız örneğin ipinizin uzunluğu büyüklüğünü yeter dediğiniz zaman ilmekleri kesiyorsunuz arkadaşlar. Normal kesme işlemi yapıp burada bitiriyoruz. Şimdi bitirdikten sonra arkadaşlar tekrardan buradan ilmek alacağız arkadaşlar. Bitirdiğimiz yerden bakın şimdi şuradan değil, bakın şuradan burası boş kalacak arkadaşlar. Şu arka taraftan arkadaşlar ilmeklerimizi buradan ilmek almaya başlıyoruz şu arka taraftan. Bakın buralardan şuradan bakın şuralardan ilmek alıyoruz. Şu kestiğimiz bu ördüğümüz sıra, kestiğimiz sıra arkada kalıyor. Hemen kestiğimiz yerin arka tarafından alıyoruz. Ters tarafından alıyoruz arkadaşlar. İlmek alıyoruz bir sıra. Buradan ilmeklerimizi alıyoruz.
Zaten de görünüyor arkadan. Ters taraftan şu ilmeklerimiz böyle bir tane bir tane nereden alacaksak arkadaşlar alabileceğimiz yerler belli. Bakın buradan alıyorsunuz. Buradan kestiğimiz yer ön yüzünde kalıyor. Ben bu işlemi çok beğendim. Renk geçişlerinin aralarında çok güzel durmuş arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Böyle rengarenk hırkalar yapabiliriz. Battaniyeler yapabiliriz aralarına bu geçişleri koyarak diye düşünüyorum. Biraz insanı oyalıyor ama değdiğini düşünüyorum. Arka taraftan alarak sıramızı tamamlıyoruz. Bütün püf noktası burada arkadaşlar. İşte bakın bu kadar. Bütün püf noktası burada. Şimdi örelim. Düz örüyoruz arkadaşlar. Bu ipi de kaybetmek istiyorum. Kalan ipimi de böyle örerek arasına koyarak uçlarını daha sonra keseceğim. Bir sıra düz, bir sıra ters. Bakın. Çok güzel oldu. Ben çok sevdim bunu. Umarım siz de sevmişsinizdir. Aralarını işleyebiliriz. Desen, nakış koyabiliriz arkadaşlar. İki rengin arasına.
Bakın gayet güzel oldu. Bir sırada ters gidelim tersinden arkadaşlar. Tersinden de böyle bakın. Bir kesildikten sonra ilmek alırken birazcık oyalanıyorsunuz. O kadar arkadaşlar. Başka hiçbir zorluğu yok. Çok kolay. Bakın ters tarafından böyle, ön yüzünden böyle arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bakın. Görünümü çok güzel, çok şık durduğunu düşünüyorum böyle. Bir sıra daha gidelim. Bence harika oldu. Kim düşünmüşse bunu, yüreğine sağlık, eline sağlık. Çok da güzel olmuş. Bize bir fikir olmuş. Bunun arasına küçük hayvancık figürleri, çiçekler yapabiliriz. Pıtırcık pıtırcık böyle iğneyle desenler, iğneyle desen yapabiliriz. Sade olabilir böyle, sade çok güzel.
Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Size bir fikir olmuştur. Ben çok beğendim. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir fikirle, başka bir videoyla tekrar buluşmak dileğiyle sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.